Cananın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün kullanacağım ipler şöyle bir rengimiz var. Numarasını söyleyeyim. 548 numarası. Şöyle bir rengim var, bunun numarası şu an elimde yok. Ve yine 32 numaralı oya ipliğimi kullanacağım. Gayet güzel, yapımı da kolay olan bir modeli yapacağız bugün arkadaşlar. İlk önce ben zürafasını yaptım. Daha sonra sinek kanatları yapacağız. Şimdi birkaç tane birlikte sinek kanadımızı yapalım ve örneğimizin yapımına geçelim. Zürafamdan geçiş yapıyorum. İsterseniz çift, isterseniz tek olarak sarabilirsiniz iğnenizi. Tekrardan geriye geldim. Hemen çift sardım. Ve tekrardan öndeki zürafaya geçtim. Ve bolluğunu bırakıp ipimi ayarlıyorum arkadaşlar. Sinek şöyle ister tek ister çift sarabilirsiniz arkadaşlar. Eliniz nasıl alıştıysa öyle yapın. Çift sardığınız zaman daha güzel olur örnekleriniz. Birlikte şöyle birkaç tane yapalım. Ben ipim bittiği için arkasına düğüm atmıştım. Çok azalmıştı. Azaldığı zaman iplerim arkasına düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve ipimi daha uzun süreli kullanabiliyorum böylelikle. Ve önündeki zürafaya tekrardan bu defa tek telli batalım. Ayarlıyorum kavisini. İlk aşamamız şöyle yapıyoruz arkadaşlar fil dişlerimizi. Şimdi ben ipimi değiştireyim ve örneğimin yapımına geçeyim. İpimi taktım arkadaşlar. Hemen ipimi buradaki fil dişimin üzerine bağlıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne geçiyorum. Tekrardan aşağıya indim. Tekrar bir pırpır yapıyorum.
Yukarıya çıktım. Bakın şöyle oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle netlemesi için. Şimdi şuraya ipimi alıyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi arkadaşlar ipimi tekrardan yuvanın içerisine alıyorum. Bunun içine 3 tane 4 tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda pırpırlar yapıyorum. 1, hemen yanına bir tane daha. 2, 3, <clears throat> dördüncü pırpırımı da şöyle yanına yaptım arkadaşlar. Daha sonra bu 4 pırpırı şöyle toparlıyorum ve sıkıştırdım. Şöyle kenaraya doğru aldım ve aşağıya hafif kavisli bir şekilde iniş yapıyorum. Şöyle. Şimdi buraya tekrardan 4 pırpır yapıyorum. 2, 3, 4 tane pırpır yaptım. Tekrardan toparlıyorum ve aşağıya gene kavisli bir şekilde iniş yapıyorum. Örneğimiz oldukça kolay arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi buraya yine aynı işlemi yapacağım. 4 pırpır, 1, 2, 3, Ve 4. Toparlıyorum. Şimdi aşağıya iniyorum arkadaşlar. Gene aynı şekilde biraz kavis vereceğim. Şöyle. Daha sonra bu en aşağıya tekrardan iniyorum arkadaşlar. Aşağıda bitiriyorum örneğimi. İnerken iki defa sarıyorum. Şöyle. Şimdi ipimi kesiyorum. Siz istediğiniz aralıklarla arkadaşlar yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha yapalım farklı bir renkten. Arkadaşlar bu defa da sarı rengi aldım. 1, 2, 3 tane boş bırakıyorum. Dördüncüye tekrardan ipimi bağlıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Siz istediğiniz aralıklarla örneği yapabilirsiniz. İsterseniz aralığını daha fazla bırakabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Karşıya geçiyorum. Bir yuva oluşturuyorum. Yuvanın içine tekrardan ipimi aldım. 4 tane pırpır yapıyorum. 4 pırpır yaptıktan sonra pırpırlarımı toparlıyorum. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Daha sonra sıkıştırıyorum ve aşağıya kavisli bir şekilde iniyorum. Örneğimizin yapımı gerçekten size yormayacak ama gösterişli bir model. Yine sıkılık aralığına göre siz fiyatlandırabilirsiniz arkadaşlar. 3 4. pırpırımı yaptım. Hemen toparlıyorum.
Ve aşağı iniyorum. Hepsinin eşit olmasına dikkat ediyorum. Bir tane daha yapıyorum ve örneğimi bitiriyorum. 4 pırpır. Toparlıyorum. Elimle düzenledikten sonra sıkıştırıyorum. İlk önce dibine batıyorum kavisli bir şekilde. Daha sonra şu aşağıya iniyorum. İpimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi bitiriyorum. Ve temizliğini yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi birkaç tane daha yapayım örneğimizden ve son halini sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar örneğimizin son hali böyle. Bakın gayet güzel, çıtı pıtı, çok güzel, yazmalarınıza da çok yakışacağını düşünüyorum. Şöyle arkasıyla önüyle göstereyim size. Arkadaşlar şu sıkılığıyla 80 TL yapılabilecek bir model. Ama siz tabi aralığını şöyle açabilirsiniz. Bakın şöyle biraz daha açarsanız böyle de yapabilirsiniz. Yani böyle düşünün. Siz tabi sıkılık oranına göre fiyatınızı belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda yapımı kolay örnekler paylaşmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.